Bizler evimizden okula değil, evimize geldik. Aile olduk.
Selamun Aleyküm. Ahmet Sami Oral, iki bin dört mezunlarıyız. Elhamdülillah yaklaşık yirmi senedir bağımızı koparmadık. Mahmut Sami Ramazanoğlu İmam Hatip Lisesi'nden mezun olmak herkese nasip olmaz. Hamdolsun bizlere oldu. Burada okuyacak kıymetli gençlerimize hayatta başarılar diliyoruz.
yirmi dört e, Mahmut Sami'den mezun oldum. E, Bilkent Fizik bölümüne gidiyorum. Mahmut Sami'li olmaktan dolayı e, büyük bir kıvanç duyuyorum. Teşekkür ediyorum.
M S R ailesinin hem mezunu hem bu okulda görev yapan bir öğretmeni hem de velisi olmak nasip oldu bana elhamdülillah. Bugün burada bizi mezun eden hocalarımızla mezun ettiğimiz öğrencilerle bir arada olmak çok farklı ve güzel bir histi bizim için. Hangi vasıfla ve konumda olursa olsun önemli olan bu çatı altında bulunmak diye düşünüyorum. Bunun bir nimet olduğunun farkındayım. Rabbim kıymet bilmeyi ve güzel hizmetler yapmayı nasip etsin.
iki bin bir mezunu Ahmet Gümüştop.
iki bin yirmi bir mezunu Necla Beyza Gümüştop.
Ailecek Mahmut Sami Ramazanoğlu Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde okuyoruz ve okumaya devam edeceğiz. Ee, okulumuzu çok seviyoruz. Burada çok güzel günler geçirdik. Çok değerli öğrenciler yetişti burada. Daha niceleri inşallah yetişecek diyerek sözü genç mezunumuza bırakıyorum.
Bir buçuk senesi pandemiye gelmiş bir öğrenci olarak Mahmut Sami'de az bir zaman geçirmiş olmaktan dolayı mutsuzum. Ama Mahmut Sami'den hiçbir zaman ayrılmıyoruz. Yine buradayız. Her zaman da gelmeye devam edeceğiz inşallah. Mahmut Sami'yi çok seviyorum. Tekrar görüşmek için her fırsatı kolluyorum.
Merhaba. Çok mutluyum şu anda. Ee, eski okulumda, eski evimdeymiş gibi hissediyorum. İyi ki böyle bir organizasyon yapıldı ve hepimiz e, toplandık buraya. Ben çok mutluyum.
Ben de çok mutluyum. İyi ki geldik. Hoş karşılandık. Hoş bulduk burayı da. Çok mutluyuz. Teşekkür ederiz.
Yani öğrencileri tanımasak da hala ailemizde gibi hissediyoruz. Bu garip bir duygu. Teşekkür ederiz.
Hüveyda Çoban ben. iki bin yedi Mahmut Sami Ramazanoğlu İmam Hatip Lisesi mezunuyum. Şimdi din kültürü öğretmeni olarak çalışıyorum. Şu an burada şunu hissediyorum böyle. Bir kışı birlikte geçirmişiz de sanki bahardaymışız gibi. O ağacın kupkuru olduğu hali biz görmüştük. Ama şimdi bakıyorum burada pıt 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 bir sürü çiçek açmış. Her yer yemyeşil olmuş. Buradan mezun olmakla ve bu ailenin bir ferdi olmaktan çok mutluyuz. Size de çok teşekkür ederiz.
Adım Ensar Tomakin. Selçuk Üniversitesi Diş Hekimliği üçüncü sınıf öğrencisiyim. Hem dini açıdan hem fen ilimleri açısından çok başarılı bir okul olduğunu düşünüyorum. Büyük bir aile olduğumuzu düşünüyorum. Her daim arkadaşlarımızla, dönemdaşlarımızla iletişim halindeyiz. Bunun çok büyük bir nimet olduğunu düşünüyorum.
Ee, buradan herkese selam olsun.
iki bin on iki senesi mezunu olarak en büyük hayalim olan Mahmut Sami'me, yuvama tekrar kavuşturan Rabbime hamdü senalar olsun. Eski yıllarda, mezun olduğumuz ilk yıllarda diyelim iki bin on üç on dört yıllarında bayramlarda bu mezunlar buluşmasını yapmaya gayret ederken şimdi hamdolsun görevin içinde bu mezunlar buluşmasını yapmak nasip oldu. Hamdolsun iyi ki İmam Hatipliyiz, hamdolsun iyi ki Mahmut Sami'liyiz. Teşekkür ederim.
bin dokuz yüz doksan dokuz Mahmut Sami Ramazanoğlu Anadolu Lisesi ilk mezunlarından Melahat Karadağ ben. sekiz yıl bu okuldaydık. Güzel dostlukların, ailelerin kurulduğu yerlerdi bunlar. Yani dostluktan ziyade kardeşlikler, aileler vardı bizim için. Tam mezun olamadık. yirmi sekiz Şubat'tan dolayı puanlarımız kırıldı. Ama şu andakiler mezun oluyorlar. Bizlerden daha iyi yerlere gelirler inşallah. Mahmut Sami Ramazanoğlu Anadolu İmam Hatip Lisesi'ni iyi yerlerde temsil ederler.
İnşallah seneye yine buluşmak üzere. İmam Hatip'te olmak ayrıcalıktır, Mahmut Sami olmak sevdadır diyorum. Hoş geldiniz tekrardan. Ayaklarınıza.